Merhabalar arkadaşlar. Biz Başar Beyaz Eşya Teknik Servis yedek parça olarak Antalyalarımıza hizmet vermekteyiz. Ürünlerimiz kaliteli, sıfıra yakın. Başar Beyaz Eşya YouTube kanalımıza sizleri bekliyoruz. Instagram hesabımız Başbuğ Eryiğit. Ee, orada ürünlerimizi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Güzel kızımız da Asil bize işimizde yardım ediyor. Her konuda getiriyor, getiriyor. Bu işte uzman olan eşim. Biraz da ondan dinleyin.
Selamünaleyküm. İyi günler arkadaşlar. Ee, uzmanlık aslında bizim işimiz de. En önemlisi bize size sattığımız cihazların bakımı size düşüyor. Arkadaşlar bizim cihazlarımızı biz A'dan Z'ye tüm bakımlarını yapıyoruz, revizyon yapıyoruz. Ama biz size bu cihazı teslim ettiğimiz vakit kadınların en meşhur bir lafı var. on dört dakika kısa program var mı? İlerleyen zamanlarda videolarımızda göstereceğiz. Arkadaşlar sürekli on dört dakikada bir makine kullanılmaz. Nasıl bir arabanızın yağ bakımı oluyorsa bu cihazların da bakımı var. Uzun süre doksan derecede en az üç ayda bir yani yoğun yıkamada yıkattırmanız lazım. Çamaşırda olsa, bulaşıkta olsa hepsinde. Bir de ikincisi makinenizin sürekli sekiz kilo dedikleri vakit akıllarına çok farklı şeyler geliyor ama bir battaniye sekiz kiloya geçer. Bir e, yünlü ürün sekiz kiloya geçer. Yani çok aşırı yük makinenize zarardır. Çok sıkma devri yüksek olan yine çamaşır makinenize zarardır. Kullandığınız deterjan hem çamaşırda olsun hem bulaşıkta olsun çok önemlidir. Ee, tabii ki biz e, boykotlu ürünleri kullanmanızı tavsiye etmiyoruz ama maalesef e, yapıyorlarsa en kalitesini onlar yapıyorlar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip edin. Abone olun. Videolarımızı sonuna kadar izleyin ki bilgilendirmeye çalışalım sizi. Görüşürüz.
Bir telefon kadar yakınız size.
Ciao.
Tele-